Ana elimize keşke şunları da verseydik.
Merhabalar. Bugünkü videomuzda ihmal edilen bakım ve yağlama planını canlandırmanın on üç kuralından bahsedeceğiz. Sahada geçirdiğimiz yıllar içerisinde birçok firmanın üretim sahasını ziyaret ederek bakım planlarını ve bakımcıların çalışma şekillerini inceleme fırsatımız oldu. Birçok firma için bakım planını ihmal etmek ve bakım planı oluşturmamanın bakım kültürlerine nüfuz ettiğinin farkına vardık. Bu tür firmalar için bu uygulamaları değiştirmek, yüz yirmi kilometre hızla giden bir aracı viraja sokarak U dönüşü yaptırmak gibi bir şeydi. Kayıtsızlıklarının sadece bir cehalet durumu olmadığını, daha ziyade bağımlılığa garip bir şekilde benzer bir model olduğuna ikna oldu. Bu tür firmaların bakım ekipleri ve yöneticileri yağlama ve bakım planı ihmallerine bağımlıydılar. Biz de bu bağımlılıktan bakım ekibini ve yöneticilerini kurtarmak için iyileştirmenin temel taşları görevini gören oldukça başarılı on üç adımlık bir iyileştirme planı modelledik. Sonuçta yağlama ve bakım planı ihmalleri bir bağımlılık ise on üç aşamalı bir iyileştirme planı ile bu bağımlılık tedavi edilebilir. Bu bağımlılıktan müzdarip şirketler için basit müdahaleler yeterli olmayabilir. Bunun yerine bir ultimatom ilan edilmelidir. Aksi takdirde geçmiş uygulamalar ve kötü alışkanlıklar yavaş yavaş geri gelecektir. Unutmayalım, diğer bağımlılıklar gibi inkar da ihmalin kalbidir. Bu videoda tartıştığımız on üç adımlı program inkar konusunu öne çıkaracak. Reddetme kabul edilene kadar mantıksal olarak başka hiçbir ilerleme kabul edilemez. Bu on üç adımın ilk altı adımını bu videoda, diğer yedi adımını da bir sonraki videoda tartışacağız. Birinci adımla hemen başlayalım. Tedavi sürecinin ilk adımında bakım ve yağlama ihmaline karşı bağımlı olduğunuzu kabul etmelisiniz. Hiçbir sorun kendi kendine düzelmez. Yine de bazı bakımcılar ve yöneticileri yağlama ve bakım sorunlarının kendi kendilerine ortadan kalkabileceklerine inanırlar. Yağlama ve bakım sorunu bunun yerine daha çok açlık gibidir. Yemek yer, doyarsınız fakat tekrar acıkırsınız. Bu ilk adım sorunun kökeninin hiçbir şey yapmamak, yani ihmali sürdürmek konusunda bağımlı olduğunuzu kabullenmektir. Kabullenmemek genelde bilinmeyenden korktuğumuz anlamına gelir. Sonuçta risk içerir ve çözme becerileri gerektirir. En önemlisi ise görev amaçlı ve kalıcı olmalıdır.
İkinci adım ise mükemmel bakım ve yağlama planına kavuşmak için size rehberlik edecek kişilerin ve kaynakların olduğunu kabullenmektir. Bilgi her yerdedir. Ancak yararlı olması için aranmalı, bulunmalı ve benimsenmelidir. Geçmişteki hataları tekrarlamak ve farklı bir sonuç beklemek genelde deliliğin tanımı olarak adlandırılır. Makinaları yağlamanın ve mükemmel bakımın daha iyi bir yolu olduğuna inanmak ve ikna olmak değişime doğru ilerlemeyi hızlandırır. Size kişisel gelişim olarak değişim konusunda çok beğendiğim ve defalarca okuduğum bir kitabı tavsiye etmek istiyorum. Bu tanıtım kesinlikle bir sponsorluk içermemektedir. Kitabın ismi Peynirimi Kim Kaptı? Kısa ve hayatınızda büyük değişikliklere öncülük edebilecek eğlenceli bir hikaye anlatıyor. Okumanızı tavsiye ederim. Üçüncü adım kendimizi değişime karşı inatçı değişimden kurtarmak için sizden önce bu dönüşümü yaşayarak başarmış kişilerin öncülüğünü ve bilgeliğini kabul etmektir. Darwin'in çok güzel bir sözü var. Hayatta kalan türler en zekiler ve en güçlüler değildir. Değişime en iyi adapte olanlardır. Ortada birçok kez uygulanmış ve başarılı olmuş planlar ve uygulamalar vardır. Bizim bakım uygulamamız benzersiz. Bizim ekipmanlarımız eşsiz. Bu ünite özel yapım bir ünite. Bunun bakım prosedürü farklı gibi bahaneleri bırakarak başarılı olmuş kişilerin bilgilerini ve size yardımcı olmak için çabaladıklarının farkına vararak bakım ve yağlama ihmali hastalığını kabullenip kendimizi eğitime ve rehberliğe açmalıyız. Peynirimi Kim Kaptı kitabında da değinildiği gibi bu odadaki peynir elbet bir gün bitecek. Bittiği gün oturup neden bittiğine ağlayacağımıza, harekete geçip koşullara ayak uydurarak değişmeli ve yeni peynir arayışına girmeliyiz. Dördüncü adım modern bakımın ve modern yağlamanın zenginliği ile kendimizi eğitmeye karar vermektir. Eğitim insanlara dünyalarını değiştirecek şekilde bilgiyi kullanma gücü verir. Eğitim aynı zamanda masumiyet kaybı ile de sonuçlanır. Unutmayın, cehalet mutluluktur. Eğitim bir kolaylaştırıcıdır. Neyin yanlış ve neyin doğru olduğunu görmemizi ve neyin değiştirilmesi gerektiğini bilmemizi sağlar. İyileştirilmesi gereken şeylerin listesini yapmak eğitim topunun yuvarlanmasını sağlar. Beşinci adım, kendinize ve başkalarına bakım ve yağlama ihmallerinin yıkıcı davranışlarını sürdüremeyeceğinizi açıkça itiraf etmektir. Belki de bu listenin en zor konusu ama en sağlam adımıdır. Planlarınızı yöneticilerinize ve çalışanlarınıza açıkça bildirdikten sonra rotayı tersine çevirmek ve geçmiş bağımlı davranışlarınıza dönmek daha da zordur. Ancak sadece planlarınızı duyurmak yeterli değildir. Yakılan köprüler misali beyan etmelisiniz.
Altıncı adım, eğitimlerin ışığı ile kendinizi bakım ve yağlama dönüşümü yolculuğuna hazırlamak için bir plan yaparak başlamaktır. Geçmişte ihmal edilen bakım ve yağlama uygulamalarını bir mükemmellik programına dönüştürmek harika bir plan gerektirir. Bilmekten sürekli yapmaya giden yolu geçmek için aldığınız eğitimlerin ışığında bir plan hazırlamalısınız ve bu plana sadık kalmalısınız. Yavaş yavaş bağımlılıktan kurtuluyor ve mükemmel bakım yolculuğunda ilerlemeye devam ediyoruz. Bu yolculukta bize rehber olacak altı adımdan bahsettik. Geri kalan yedi adımı bir sonraki videoda konuşacağız. Bu ve bunun gibi eğitimlerin devamı için videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.